Merhabalar, bugün sizlere dönüşümle paramızı nasıl katlayabiliriz? Yani kilo ile doları hesaplayabilecek seviyede nasıl zengin olabilirdik onu anlatmaya çalışacağım. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ekranda görmüş olduğumuz grafik Bitcoin ve altın dönüşüm grafiği, yani bir Bitcoin bölü bir ons altın grafiği dönüşümü iki bin on yedi yılından iki bin yirmi beş yılına kadar olan değerler ekranda. Şimdi iki bin on yedi yılının sonuna gelecek olursak on beş birim olan, yani bir Bitcoin on beş ons gram altın ediyormuş ve iki bin on dokuz yılına geldiğimizde bu oran ikiye düşmüş. Sonrasında belirli bir süre ilerlemiş ve iki bin on dokuzun yılında bu seviye ona çıkmış. Şimdi burada Bitcoin şu kadar oldu, bu kadar oldu ya da altın şu kadar onsu dolar oldu demeyeceğim. Sadece sizlere farklı bakış açısı kazandırmak için para birimlerinden ziyade oranları anlatmaya çalışacağım. Yani iki bin on dokuzun başında iki olan birim ona çıkmış, on katlık bir kazanç söz konusu. Sonrasında da iki bin yirmi yılında beşe düşen bu birim bölüm otuz yediye çıkmış. Yani sekiz katlık bir kazanç. Süre geçtikten sonra iki bin yirmi birin ortalarında on altıya düşmüş ve iki bin yirmi birin sonunda tekrar otuz sekize çıkmış. Yani önceki videolardaki gibi buraya şu kadar olurdu, bu kadar olurdu demedim ama burada dönüşümle, para birimi dönüşümüyle, yani Bitcoin'den altına dönüşümle paras, parasını katlayanlar olabilirmiş. otuz yedi seviyesinden de tekrar yirmi üçe, iki bin yirmi üçte dokuza düşmüş. iki bin yirmi dörtte otuz beşe çıkıp iki bin yirmi dördün sonunda yirmi bire düşmüş. iki bin yirmi dördün sonunda kırk bir, iki bin yirmi beşin ortasında yirmi beş ve günümüzde de şu anda otuz altı. Yani bizim burada yakalayabilmemiz gereken şu dip ve tepe noktalarını yakalayabilseydik, elimizdeki diyelim ki bir dolar, yüz bin dolar ya da bir milyon dolar deyin. Yani şu seviyeden on beş seviyesinden ikiye düştüğünde tekrar otuz beşe çıktığında bir milyon doları olan birisi buradan üçü otuz yediye çıkararak otuz katlık bir değer kazancıyla, yani bir milyon doları otuz milyon dolar yapmış oluyordu. bin doları da otuz bin dolar yapmış oluyorduk. Yani benim size anlatmak istediğim, piyasalar şuraya gidiyor, buraya gidiyor yerine birikim yaparken en ucuzdan alıp aynı zamanda dönüşümle paramızı katlayarak belirli seviyeye ulaşabiliriz. Ben içeriklere baktığımda çok da bu dönüşümlerle ilgili bilgilendirme olmadığını görüyorum. Bu yüzden kanalı açıp bunları size anlatmayı tercih ediyorum. Yani dönüşüm yaparak paramızı daha fazla katlayabiliriz. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi olmadan, bazı yorumlarda bu seviyeleri bilseydik long ya da short açardık deniyor ama bizim yapmak istediğimiz long ya da short açmak yerine örneğin şurada otuz yedi seviyesi. Bu otuz yedi seviyesini geçememiş. Yıllar boyunca geçer mi geçemez miyi burada hesaplayıp şurada tekrar dönüşüm yapıp aşağılara geldiğinde diyelim ki burada da yine yatırım tavsiyesi olmadan dokuz seviyesi olsun. Şu arasında otuz yedi ile dokuz arasında geçen zamanda paramızı Katlamayı göstermeye çalışıyorum kendi çapımda. Hem tamamlamış olduğum doktora tezim kapsamında hem de kendi merakım kapsamında bu sayıların, bu göstergelerin nereye gidebileceğini kendimce olasılıklarla belirleyip sizlere yatırım tavsiyesi olmadan anlatmaya çalışıyorum. O yüzden elimizden gelmeyenlere üzülmek yerine elimizden gelenlere odaklanıp hayatımızı daha mutlu bir seviyeye çıkarabilmeyi hedefliyorum. İzleyenler için de umarım farklı bir bakış açısı adına faydalı oluyordur. Bununla ilgili, yani Bitcoin altın dönüşümüyle ilgili her ne kadar kripto para birimleri riskli olarak gözükse de bunlarla ilgili de günlük değerlendirmelerin ardına eklemeye çalışacağım ve bu şekilde dönüşümlerle neler yapılabilir? Yani otuz yediden dokuza düşüp burada üç kat, burada tekrar üç kat, yani dokuz on kat ne kadarlık sürede iki bin yirmi birden yirmi dörde üç yıllık bir sürede hiçbir şey yapmadan dönüşümle tabii ki on kat on beş kat kazanç nasıl yapılabilir? Onları anlatmaya çalışacağım. Pazar günkü videoda, yani bugünün videosunda piyasalar adına pek anlatacağım bir şey yok. Zaten olağan ilerliyor. Önceki paylaşmış olduğum sabittir geçmiş haftalarda. Pazartesi günkü, yani yarınki haftalık günlük değerlendirmede piyasalara bakarız. Ancak ben pazar günü sizlere farklı bir bakış açısı kazandırabilmek adına, en azından umut olabilmesi adına bunu paylaşmak istedim. Yatırım tavsiyesi olmadan izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.